İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin suya yaptığı zam haberi var sırada. %17 aşan bir artış var. İş yerlerinde de kullanım tarifesi değişti tabii. Meselenin İstanbulluları zorlayacak, en zorlayacak kısmı ise 2025 yılı itibariyle suya her ay zam gelecek olması.
Bu nasıl bir zam böyle?
İstanbullulara suyu ucuza kullandıracağız.
Her dönem faturalarımızın %10, %15 artmasına alıştık.
İstanbul'da suya %17'nin üzerinde zam geldi. Konutlarda birinci kademede suyun birim fiyatı 32,28 liradan 37,92 liraya, iş yerlerinde ise 84,51 liradan 99,30 liraya yükseldi.
Maalesef su faturaları bütçeyi giderek zorluyor.
Ekrem İmamoğlu'nun seçildiği 2019 Haziran ayında 1 metreküp su fiyatı 4 TL idi. Ekrem İmamoğlu döneminde suya %948 zam geldi.
Su temel ihtiyaç. Siz vatandaşın temel ihtiyacını sağlarken anayasaya bakmıyor musunuz?
Su kapama açma bedeli de 228 liradan 379 liraya çıkarıldı.
İstanbullular bundan sonra ellerini yıkarlarken iki kez düşünecekler. Çünkü %17'lik zammın dışında onları asıl korkutan 2025 itibariyle her ay zam görecek olmaları.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin aldığı karara göre 2025 yılı itibariyle suya aylık olarak zam yapılacak.
Zam gelecek, o fiyatın üzerine Şubat'ta bir daha zam gelecek, Mart'ta bir daha zam gelecek.
Vatandaş suyun faturasını ödeyecek olan mükellef acaba her ay ücretini arttırabilecek mi? Var mı böyle bir imkan?
Ekrem İmamoğlu aday olduğu dönemde suyu ucuzlatacağız veyahut da bedava yapacağını söyledi.
%50 indirimli yapacağız.
750 lira ile 1000 lira arasında benim su faturam geliyor. 6 kişiyiz, 4 çocuğum var.
Maaşıma her ay zam gelmiyor.
Siz ticaret yapmaya mı çıktınız yoksa kentin insanlarına hizmet etmeye mi? Olmaz böyle bir şey. Bu iş yargıda sonlanır.